Özel hareketiyle ev bastık. Ya bu nasıl bir başlık kanka? Porno başlığı gibi ya.
Ali abi izin varsa çıkarım.
Şu an Amerika'da bir SWAT operasyonunun tam ortasındayım. Burada SWAT ekipleri en tehlikeli
Oğlum biz bu adamla iki buçuk sene önce Kuzey Kore'ye gidiyorduk. O e, tarihi yayını hatırlayan var mı? Ne oldu o şey acaba ya?
Artık ya.
Kanka
baskınları yapıyor.
Bu altyazı ne amına?
Bütün camları, kapıları kırıyorlar. Size bu baskınları gösterebilmek için gerekli izinleri alabildim. Amerika'da her yıl yaklaşık seksen bin SWAT baskını düzenleniyor. bin dokuz yüz seksenlerde yılda sadece üç bin baskın yapılırken günümüzde bu sayı yüzde iki bin beş yüzden fazla artmış durumda.
Hadi buyur.
Amerika'da bu baskınlarda görev alan yüzlerce SWAT üyesi yaralanıyor veya hayatını kaybediyor. Operasyona katıldığımız bu birimde de daha önce çatışmalarda yaralanan birçok SWAT üyesi bulunuyor. Bazıları patlayıcıyla, bazıları silahla.
Unfortunately, some of our uh, operators, some of the individuals you met today have actually been shot in the face.
Suça bulaşmadan iyi bir hayat yaşamak isteyen Amerikalılar operasyon anında kapıları
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu Amerika neymiş lan? Oğlum bak ben Amerika'ya çok böyle şeydim. Görmek istiyordum, etmek istiyordum, tamam mı? Son dönemlerde Amerika'dan soğumaya başladım ya.
Görmesek de olur ya.
Amerika'nın hani yürüdüğünde gideceğin bir yer değil, anladın mı burası?
Vallahi bir... Bu ne? Ya bu ne? <laughs> Büfe mi işletiyorsunuz ne amına koyayım? Oğlum bize de böyle yayınlar lazım. Bekir! Hadi be!
Kilitlerken uyuşturucu ve şiddete karşı bitmek bilmeyen bir mücadele başlıyor. Kapıların arkasında ağır silahlı çeteler ve kapıları kıran SWAT. Bu her gün girilen bir cam mücadelesi aslında. Ve şimdi Amerika'da uyuşturucu ve şiddete karşı verilen mücadeleyi görme zamanı.
Aa merhaba arkadaşlar, ben e, Amerika Line'da pardon. Oğlum sen salak mısın? Niye böyle bir şey yaptın?
Operasyona çıkmadan önce her şeyi son bir kez gözden geçirmek için şimdi de baskın provasına gidiyoruz.
ben de diyorum ne diyor ya?
Gerçek bir operasyon öncesinde yaptıkları son prova eğitimindeyiz. Birazdan SWAT ekipleriyle gerçek bir operasyona katılacağız.
Aha. Ready or Not'ta biz biliyoruz hocam.
Hazırlanıyor. Birazdan operasyon başlayacak. SWAT ekibinin başındaki teğmenle şimdi ufak bir röportaj yapacağız. How are you? Thanks for having us. Do you expect any firearms situation today?
Karizma amına koyayım.
Operasyon zorluysa eğitim tesislerinde basacakları evin bir maketini kuruyorlar.
O ne ya?
Sonra her anın provasını bu maket evin üzerinde yapıyorlar.
Operasyon görece daha tahmin edilebilirse toplanma bu SWAT otoparkında gerçekleşiyor. Evin krokisi üzerinden son prova bu otoparkta yapılıyor. Baskın sırasında kimin nerede duracağı, ne yapacağı son kez çalışılıyor. Doldur boşalt işleminden sonra ise ekip araçlarına biniyor.
Hadi bakalım.
Artık her şey hazır. Konsantresini sağlayan ekip
Boş iş kafa atın geçin. Kanka bu oyun değil ha, hani şey ya. Hani ölünce doğmuyor ya bir de.
Hata payın yok bunun.
Mantık olarak hani.
Operasyon yapacakları eve gidiyor.
Adam Red or Not zannetti burayı ya.
When we uh, when we get on scene, I'll let you know when it's good for y'all to get out of the vehicle. Just don't my car, please.
Oğlum benim canım çekti ha Red or Not.
Oynayalım mı?
Güvenliği sağlamak için polis sakıncalı gördüğü yerlerde yolu kesiyor ve artık o andayız. SWAT operasyonu başlatıyor.
You guys may hear a loud bang whenever they get on scene. Yeah. It's planned. It's not something that's mm-hmm. uh, something to concern yourself with.
Olay var.
Y'all can get out. Just stay by.
Ne oluyor ya? Training mi şu an? Ne oluyor?
Gerçek baskın oğlum. Gerçek baskın.
Neler oluyor? Bütün camları
Eray yani Amerika'da izleyip e, role girmiş. Sen kanka kağıdını yaşadığın en fazla zapıtla kapıyı çalar. Hocam Rage Bait puanım sıfır. Çok kötüydü. Söyleyeyim. Bayağı rezildi. Beğenmedim bunu.
Kapıları kırıyorlar.
Verimli değil.
Operasyon başladı ve muhtemelen çok hızlı bir şekilde bitirecekler.
Keep your hands up. Kaldır lan elleri. Ulan var ya, yayıncılık yapmasak şu an var ya. Böyle özel birimde falan çalışırdım ben ya.
Aynen.
Mouse'a bak amına. Vurun vurun sıkın bir iki tane.
Evet, yakaladılar. Şu ana kadar bir iki ikinci kişiyi aldılar.
bir iki
Zaten çok hızlı bir şekilde etkisiz hale getirdiler gibi duruyor. Buradaki insanlar çok fazla insana uyuşturucu sağlıyormuş.
Hadi buyur.
Onu tespit etmişler. Burada operasyon sırasında etkisiz hale getirilen şüphelilerin üzerine bir etiket yapıştırılıyor.
Bu etiketlerde yakalanan kişinin kimlik bilgileri, şüpheliden sorumlu olan polisin adı ve bazı durumlarda kişinin sağlık durumuyla ilgili bilgiler yer alıyor. Böylece arkadan gelen sağlık ekipleri veya transfer araçları şüpheli bilgilerine saniyeler içerisinde ulaşabiliyor.
This came out of
How long have you been checking this house?
So this investigation's been going on for about a month and a half or two months.
Oğlum chatte Kemal'e şaka spamlamayın ya.
Um, we get narcotics complaints all the time from people in the community. We get self-initiated complaints from our detectives who are familiar with houses and neighborhoods.
Durun ya.
Our job is to identify them, dismantle them, disrupt them so that the people that are living around them can improve their quality of life.
Okay.
Uh, because these guys are drawing negative attention. They're bringing people that don't live in this neighborhood for the purposes of purchasing narcotics. Obviously, they're selling from the house, uh, which is uh, a, a narcotic.
Oo. Eray bu fentanilin ne olduğunu biliyorsun değil mi?
in and of itself. Once we
Hayır. Ne?
E, Alper video çekmişti ya, zombi yapıyor insanları.
Oo.
Ka- katlanıyorlar falan gördün mü?
O ne oğlum?
Böyle pet şişe gibi böyle bükülüp kalıyorlar sokakta.
We do everything we can to get the people that are selling out of the house.
Allah Allah.
So the people that living around them can improve their quality of life.
A C B bakıyor bu, o bilir.
Buradaki insanlar fentanil gibi böyle inanılmaz kimyasal uyuşturucular satıyorlar ve buradaki görevli de bu mahalleyi temizlememiz lazım ki buradaki insanlar daha rahat yaşasın diye söyledi. Yakalanan insanları arkada görebiliyoruz. Şurada iki tane kadın var.
A F K bırakmışlar lan.
Erkekleri farklı bir yere aldılar. Bir tanesi yaşlı, diğerleri genç ona nispeten. Ters kelepçe yaptılar ve bekletiyorlar şu anda. Muhtemelen evi arıyorlar. Onlar için bence bu oldukça kolay bir baskın oldu. Yaklaşık otuz saniyede adamları dışarı, dışarı çıkarttılar, etkisiz hale getirdiler.
Bak. Şu arabayı görünce polis şey yapıyorlar diye bir ara. Bu arabadan gelmişti ya.
G T A R P'de sizin mahalleye baskın.
For us, it was
Vallahi- Lan ne G T A'sı? Gerçek hayatta geldi amına koyayım. Annemin evine gönderdiler ya.
An extreme moment. I'm so sure that they were not ready and you finished the operation in under thirty seconds or something <laughs> like that. Everything was so fast.
It was very quick. We, we definitely planned out the operation. A lot of planning goes into it. As you can see, rehearsals go into it.
Hocam bu da şov mesela. Burada da gitmezsin amına koyayım ya. Ya- Ya adamlar geldiği zaman tarasa zaten öleceksin amına koyayım.
Çok açık hedef ya.
Hocam bu şovlara gerek yok ya.
Ha çöpçüler havalı geliyordu Eray böyle arkada böyle
It's well thought out, um, well
Çöpçü müsünüz harbiden
gidiyorlardı ya.
justified legally as well as, as, as planned out. And so A lot of time goes into it. It is not taken lightly. Um, and so when we execute the actual operation, it goes very smoothly.
Are you checking the house?
Yes, we have turned it over to another unit, our narcotics unit. Um, and they are the ones that actually wrote the search warrant for the illegal narcotics that are, were contained within.
Alper'e niye silah vermemişler? Ne bu maymun fotoğrafı? Alper'e onu mu verecekler kanka? Manyak mısınız oğlum siz ya?
So they are now checking the house for any uh, illegal contraband, uh, any drugs, anything that would be a violation of our laws.
Allah Allah.
Yeah.
We we work with our narcotics unit as well as uh, other unit, units and entities within the sheriff's office in order to safely secure a structure. Um, and then we will turn it over to that unit uh, who does the investigation work in reference to why there was a search warrant executed on the residence.
O ne?
Birkaç saat daha burayı aramaları devam edecekmiş. Çünkü didik didik muhtemelen bütün duvarların içlerine kadar her yerleri arıyorlar. Biz de o sırada farklı bir operasyona gidiyoruz. Şimdi gitmemiz gerekiyor ve diğer operasyona doğru yola çıkıyoruz.
Bu ne amına?
Bu mesleği seviyorum gerçekten. YouTuber olmayı, içerik üretmeyi seviyorum. Çünkü aksi halde bu kimsenin yaşayamayacağı deneyimleri hayatta yaşayamazdım.
Ben de.
Kendime yeni deneyimler katabildiğim için çok mutluyum. Böylesini ben de hiç tahmin etmemiştim.
Is the afternoon, is it same thing? Different team? Uh, yes. Different narcotics team.
Farklı bir ekiple şu anda operasyon yapacağız. Çünkü bu ekip şu anda hala o evi aramaya devam ediyor.
Alper sivri kalmış la burunda.
Biz de farklı bir narkotik ekibiyle yola çıktık.
Bir kalmış mı?
Başarılı bir operasyon olduğunu söylediler. Toplamda beş kişi yakalandı ve zaten anında etkisiz hale geldiler. Siz de gördünüz. SWAT. Açılımı özel silahlar ve taktikler olan bir birim.
Ne ya?
bin dokuz yüz altmışların sonunda Los Angeles'ta sıradan devriye polislerinin yetersiz kaldığı yüksek riskli olaylara müdahale etmek için kuruldu. Bugün ise Amerika'da yılda seksen binden fazla baskın gerçekleştiriyorlar. Bu Amerika'da günde ortalama iki yüz yirmiden fazla kapının SWAT tarafından kırıldığı anlamına geliyor.
Nasıl mesai ya?
SWAT ekiplerinin sahada bu kadar başarılı olması tabii ki bir tesadüf değil. Şu an SWAT ekiplerinin Jacksonville'deki bir eğitim tesisindeyiz. Gördüğünüz alan bir shoot house, yani atış eğitim evi. Ekipler kararlaştırdıkları günlerde buraya gelerek antrenmanlarını yapıyor. Birkaç farklı ekibe bölünen timler evi mümkün olan en kısa sürede şüphelilerden temizlemeye çalışıyor. İleride hayatta kalmalarını sağlayacak kas hafızalarını burada oluşturuyorlar.
This is our uh, our SWAT J S O um, research and development.
Nasıl rollenmişlerdir? Oğlum siz bunu oyun mu zannediyorsunuz lan?
Building. Um, next door, we have a workout facility, a small gym for our guys to also uh, be able to complete some physical training in.
O chatte var ya, bir iki kişi döveceğim amına koyayım ha.
Şu an aslında birazdan birlikte operasyona çıkacağımız ekibin Operasyon öncesi son tatbikatını görüyorsunuz.
Allah Allah.
Eğitimlerinden sonra daha riskli bir operasyon onları bekliyor.
Kaçırmayın o dozu, ciddi bir video bu.
Teğmen'e SWAT ekibine katılmanın nasıl bir süreç olduğunu sordu.
All right, so in order to uh, try out and become a member of the SWAT team, uh, there is a required amount of time that an officer has to uh, join J S O, go through the initial training program. Um, after about a year, they're able to try out for the team. The tryout process um, to even make the initial phase uh, is uh, a little over a month long.
Eğitimlerini bitiren aktif SWAT üyelerinin de durmadığını, yaşanabilecek farklı senaryolara karşı düzenli tatbikatlar yaptığını öğrendik.
Helal olsun.
They're leaving the truck here, responding to the barricade.
Çalışın lan.
They're acting like there's a threat downrange, all the way where the targets are.
Yeah.
The dummy is over there. There's a downed uh, officer or, or victim there. They're gonna then carry the victim back to the truck and load him up.
Chat askerde benim böyle olacak değil mi lan bedelli de?
He's obviously holding a hostage.
Böyle çalışacağım ben full.
Um, it is a limited area that they, the SWAT
Aynen,
Eray seni biraz zor
Değil mi?
operator can actually shoot. They are actually
yapacaklar ya.
Rahat.
Eray tıkanmış tuvaleti temizleyecek.
aiming for the target area of the head of the suspect and making sure that obviously they do not strike the victim at all, right?
Eline eldiven giydirip bokları çıkaracak.
And then this would be a, another target that they use.
Have you been in scenario like that?
Mesela bu adam kafadan vurulmaz.
We have had uh, circumstances both on our SWAT callouts as well as our
Ben biliyorum.
Niye?
um, operational warrants, like you went, went on the other day.
Ana karakter.
Unfortunately, some of our uh, operators, some of the individuals uh, that you've met today have actually been shot.
Hayır, yapmak lazım. Etkisiz hale, öldürmek değil.
Um, several of the individuals you met today have actually been shot in the face uh, and continue to still operate. Yes, we have had warrants where we've had to uh, shoot and engage the suspect and eliminate the threat.
How many people are involved in this operation?
I'd say anywhere between forty and fifty people are involved in just today's operation.
Wow. Can you explain what are you gonna do now?
So we're doing a residential, residential search warrant for narcotics.
Güzel.
Uh, this search warrant that we'll be conducting this afternoon is a separate uh, street level team.
Ateş çıksın ya.
This one again has some criteria in which the subjects that are known to operate from this house have a violent uh, criminal history. Uh, so that criteria um, requires us to notify our SWAT team, and they are going to execute the search warrant on the behalf of the narcotics unit.
Bu abi havalı değil.
Şu an operasyon öncesi son provadayız.
Ne yaptılar bunlar ama?
SWAT, Delta Force. Burada genellikle bir kafa karışıklığı oluşmuş. Aralarındaki farkı anlamak için Türkiye'deki karşılıklarına bakmak en doğrusu.
Evet.
Şehir içinde operasyonlar yürüten SWAT timleri bizdeki polis özel harekata benzer bir yapılanmada çalışıyor.
Tamam.
Ama konu sınır dışı veya stratejik hedeflerse orduya bağlı Delta Force çıkar.
Hadi buyur.
Yani bizdeki Bordo Bereliler gibi.
Oo.
SWAT yerel güvenliği sağlarken Delta Force küresel hedeflere odaklanır. Buna örnek olarak iki bin yirmi altının başında Venezuela'da gerçekleştirilen ve Maduro'nun kaçırılmasıyla sonuçlanan
Kanka ben o yemekteyiz videosunda niye bu şey giydim ya? Şimdi aklıma o geldi yine.
operasyon gösterilebilir.
Vallahi. Şey, ben de eşeklik ya.
Yani prova aldılar ve gitmeye hazırız.
Bizde bordo bereli operasyon yapıyor mu lan?
Yap.
Şeye, iç meseleye. Sıkıntı bir durum varsa. Hı, yok. Yok. Onu konuşacağız. Anladım haklı abi. Sağ ol.
Kapıyı amına.
Tarayın tarayın direkt tarayın.
Eve girdiler. Siz de bir yandan görüyorsunuz zaten şu anda görüntüleri. SWAT ekibi yaklaşık bu sefer bir buçuk dakikada olayları bitirdiler ve bakayım, evet şu anda iki tutuklu görüyorum bile. Orada görüyorsunuz kapıyı patlatmışlar.
Garajı boşaltıyorlar şu anda.
Şu anda aynen garajı boşaltıyorlar.
Ay amına koyayım.
Oğlum futbolcuya benziyor lan.
Lan ne fight izleyeceksiniz oğlum? Bu ne oğlum?
Ben hiç böyle bir şey tahmin etmiyordum buraya gelirken. Bu kadar içinde olacağımızı, adamlar bizi kabul ettiğinde bile buraya kadar, operasyonun içine kadar getireceklerini hiç tahmin etmemiştim.
Tam önümüzde oluyor her şey. Yani direkt direkt önünde oluyor yani.
Burada SWAT ekiplerinin kapı kırmak için bir eğitim alıp almadıklarını sordum. Baskından çıkıp tesislerdeki uygulama alanına geldik.
So this is uh, what we use uh, in order to practice our breaching. Multiple aspects of breaching, right? If uh, we can't get inside the structure, we can't do the work that we need to do. But it allows us to do not only uh, regular door breaching, which we'll do here in just a second, but also uh, window breaching.
Pencere kolay ya.
And then y'all, do you want to actually try?
Yeah, why not?
Okay. Um, so he'll show you the placement of where uh-huh. you want to go, uh, what you want to do in terms of hitting it. Um, he's going to talk to you also, but be careful as you're swinging it, right? You don't hit your arms or hands on any of this, right? These are a lot harder than your hands, and it will hurt if you hit it.
Right? Big thing you want to remember when you're hitting with a ram is I want this to be completely flat on the door. So I want to gauge when I come up here, I want to gauge it to where when I swing at the apex of my swing, when I have the most momentum, then I'm hitting this door, it's completely flat. You see, if I'm too far back and I swing and I hit this, and I see flat,
Ben mesela bu kapıyı açamam. Vursam da açamam.
Yeah.
it just slides off. Same thing if I'm too close and I swing, it slides off the other way.
Uh-huh, okay.
So what I want to do is I want to make this as flat, and then I want to try to do everything with my hips and my whole body as opposed to just my arms.
Süper.
Alper teklerse gözüm açarım.
Hadi bakalım. Deniyorum.
There you go.
Hocam kapıyı kilitleyin, kilitleyin. Bu ne?
SWAT! <laughs> Öldüm öldüm.
Kapı açık ya.
Yani Kolay değilmiş. O hani hep filmlerde gördüğümüz olay, tekte laps diye kırıyorlar ya. O, o olay olmuyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ben de hani o motivasyonla geldim. Olmuyor. Emin olabilirsiniz.
Cam kır cam.
Burada SWAT parkurunu görünce eğitimin nasıl geçtiğini yerinde görmek istedim.
Kanka mesela bak bu- bu- bu ne kanka ya?
Bunun için komutan SWAT ekibine katılmak isteyen iki öğrenciyi yanımıza çağırdı. Sonra da bu parkurun aslında ne kadar zorlu olduğunu bize uygulamalı olarak gösterdi. Ancak istatistikler acımasız.
Şuna bak.
Bu akademiye başlayanların büyük bir kısmı eğitimi yarıda bırakıyor. Çünkü burada sadece fiziksel güç değil, nabzın yüz seksen olduğu anda bile soğukkanlı kalabilme yeteneği test ediliyor.
Buraya bak abi. Bunu yapmayacağım değil mi ben askerde?
yüz seksen nabızda nasıl soğukkanlı kalıyorlar lan?
Hadi buyur.
Bunları birebir yaptırıyorlar Eray.
Hadi buyur.
Askerde bunları da yapacaksın ha.
Eray Orada bak ben size söyleyeyim.
Yaparsın Eray ya. Kanka, altı fıtık birden atar.
Cleveland, remember that.
İkinci fıtık geliyor benim.
Good job, man. How's it going? Oh, good. Good, perfect. Thank you.
five fifty-six.
Thank you. Thank you for coming out.
Cleveland, your overall was four thirty-five.
Bu gördüğünüz üç farklı etaptan oluşan alanı buradaki arkadaşlar dört buçuk dakikada bitirdi ve yani benim için bu imkansız gibi bir şey. Yani ben muhtemelen tamamlayamam bile parkuru ama gerçekten çok hızlılardı ve bu insanlar sadece altı aydır burada eğitim
Sayaç aç, üç dakikada yaparım burayı, şakasız.
üç dakikada Düz yolda koşamazsın bile sen bunu.
görenler. I can't. I can't. I told you I can't.
Oo Alper ya, nerede çatışma? Abi çatışma lazımdı ya.
Ya içerik diye bari iki tane
Vallahi bir iki tane he iki. <laughs> Harbi bir iki tane böyle bir vuraydılar ya. Vallahi hocam.
Bugün Red Or'da oynuyoruz o zaman.
Abi durun ne olur, bugün çok şey söyledik yine ya.
Bugün vampir var mı?